Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için limonlu kek tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Kek harcımızı yapmaya başlayalım. 3 adet yumurta. 1 su bardağı da şeker ekleyip beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı süt. 1 adet limon suyu ve 1 adet limon kabuğu rendesi. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlıyoruz. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyoruz. Un markasına göre değişiklik göstereceği için kek harcınız bu şekilde yavaş yavaş akıyorsa olmuştur. Toplamda 2,5-3 su bardağı un yeterli oluyor. Yapışmaması için kek kalıbımızı yağlayalım. Kek harcımızı dökelim. 175 derecede yaklaşık 30-35 dakika kadar pişirelim. Kekiniz tamamen kızardıktan sonra içinin pişip pişmediğini kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Batırmış olduğunuz kürdan kuru çıkıyorsa kekiniz olmuştur. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kek kalıbından çıkartalım.
Üzerine sosunu dökmek için 1 adet limon suyu. Ve ilk olarak 4 yemek kaşığı pudra şekerini döküp karıştıralım. Sosumuzun yarısını dökelim. Daha sonra 3 yemek kaşığı daha pudra şekeri ekleyip sosumuzu katılaştıralım. Üzerini istediğimiz gibi süsleyelim. Ben üzeri için limon kabuğu rendesi ve Hindistan cevizi kullandım. Tadını seveceğiniz yumuşacık limonlu kekimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.